Evet sevgili altmış bir saat izleyenleri, dünyayı sarsan ve korkutan koronavirüsüyle alakalı bilgilenmek ve bilgilendirmek açısından İmperial Hastanesi'ndeyiz. Ve İmperial Hastanesi'nde üroloji ve fitoterapi uzmanı Sayın Ömer Fatih Çelik hocamla birlikteyiz. Ee, hocam öncelikle ağırladığınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ee, bizim gibi e, birçok insanın da korkuları var. Bunlarla alakalı bilgilendirmek açısından e, size birkaç sorumuz olacak.
Hı hı.
E, ilk sorumuz şu hocam. E, bu virüsün Trabzon, evet koronavirüsünün Trabzon'da yayılması için bunu dışarıdan birisinin getirmesi gerekiyor.
Koronavirüsünü. Doğru.
Doğru mudur? Yani e, kendiliğinden Trabzon'da üremeyecektir.
Doğru. Yani kendiliğinden çıkmayacaktır. Beklentimiz o yönde. Çok ihtimalin çok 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 düşük olduğunu düşünüyoruz. Yani mutlaka bir yerden gelmesi gerekiyor.
E, en yakın örneklerden bir tanesi Gürcistan sınır kapısı bizim için.
Gürcistan sınır kapısı tabii.
Bunun için bir önlem alındı mı? Bilginiz var mıdır?
Ee, yani onun için e, Gürcistan sınır kapılarında önlemler var. Ancak e, tabii bir şekilde kaçaklar olabilir, gelebilirler şeye. Sadece Gürcistan diye düşünmeyin. E, diğer e, kapılardan da gelebilirler. Ama geldikleri zaman geldikleri zaman e, işte fark edilebilirseler e, karantinaya alınmaları. Bunun için en uygun, en uygun yer şu an için Sağlık Bakanlığı tarafından e, tespit edilen yer e, Kaşüstü'ndeki hastane. Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi. Ee, ancak hani daha yaygın olursa o zaman diğer hastaneler, özel hastaneler de dahil olmak üzere kendi karantinalarını, kendi girişimlerini yapacaklar. Sistem bu şekilde gidecek.
Bu sorularımızdan bir tanesiydi. Direkt cevapladınız. Hani e, ben bir vatandaş olarak e, bir problemle ilgili İmperial Hastanesi'ne geldim ve ben de buna e, rastlanıldı. Bunun için bir karantina bölgemiz var mı hastanemizde, yoksa direkt yönlendiriyor muyuz?
Şöyle, şöyle, şöyle. Ee, şimdi bunun öncelikli olarak koronavirüsü teşhisinin konulması lazım bunu. Yani basit bir başka virüs virüsler de olabilir. Bunlar da birbirine benzer semptomlar, benzer şikayetler gösterebilirler ama bunun mutlaka koronavirüs olduğunun teşhisinin konulması lazım. Bunu eğer bu hastanede bu koronavirüstür arkadaş, bu koronavirüsü bunu ayır durumu söz konusu, bunu ayırıyoruz, gönderiyoruz kaş üstüne. Ha, kaş üstü doldu, dönmüyor, problemler oldu. O zaman biz kendi içimizde ayırdığımız yerlerimiz var. O hastaları izole ediyoruz. Onlara farklı personelle, onlarla alakalı eğitimlerimizi verdik. Farklı personelle, farklı kişilerle izole odalarımızda izole ediyoruz onları. Ama bu sadece koronavirüsle alakalı. Burada ayırt edilmesi gereken husus, yani bir insan griple de gelebilir, başka şikayetler birbirlerine çok benzerler. Ama onu mutlaka bizim hekimlerimizin tarafından ayırt edilmesi gerekir.
İnsanlar çekiniyor. Biraz ateşi olan, biraz e, diyelim burnu akan, e, diyelim soğuk algınlığı olduğunu hisseden kişi. E, bunların gelmesine e, istersiniz herhalde, çekinme, çekinmemeleri gerekiyor diye düşünüyoruz. Çünkü gerekli tesisten geçilebilecek bir potansiyelimiz var.
Şimdi virüsü, virüsleri iyi bilmek lazım. Virüsler canlıda yaşarlar. Normal bakteriler dışarıda yaşarlar. Virüsü canlı içerisinde bulunması lazım. Canlının canlı hücreye girerler, orada çoğalırlar, ürerler ve kendilerini de değiştirirler. Biz buna mutasyon diyoruz, değiştirirler. Zaten değiştirdikleri için biz bunlara aşı geliştirmekte güçlük çekiyoruz. Biz bunlara ilaç vermekte güçlük çekiyoruz. Tedavi edilmekte zorla, tedavi edilmelerinde zorlan. Ne, ne yapıyoruz? Semptomatik yaklaşıyoruz. Yani hastanın şikayetlerini azaltmaya çalışıyoruz. İstiyoruz ki insanın bağışıklık sistemi bunu yensin. Ama ama bazen eğer kötüyse, yani bağışıklık sistem kötüyse, bağışıklık sistem kötüyse, bunun yanında virüs çok fazlaysa iç, içeride, o zaman yani insan vücudunda çok fazlaysa o zaman işler sarpa sarıyor. Ne, nasıl bağışıklık sistemi kötü olabilir bir insanın? Mesela çok sigara içiyordur. E, efendim kar-, kardiyovasküler hastalıkları vardır. Akciğer rahatsızlıkları vardır. Korona ile alakalı en kötü sorun şu. Bunu alınıyor. Alındıktan sonra akciğere gidiyor. Akciğere gittiği zaman orada A R D S dediğimiz akciğerleri tabiri caizse iflas ettiren bir hastalığa götürüyor ve öldürüyor. Eğer daha kötüye gidiyorsa ölüyor. Yani akciğerde zatürre yapıyor öncelikle. Zatürreden sonra A R D S dediğimiz e, yetmezliğe sokuyor ve hasta ölüyor o arada. E, bunun ortalama şeysi de ölüm oranı da yüzde üçlerde. Ama şu anki panik, panik durumunun nedeni çok yaygın virüsün olması. O yaygınlıktan dolayı insanlar acaba bu yüzde üçlük kesime ben girecek miyim gibi bir endişeleri var. Ee, bu endişeden dolayı panik havası almış başını gidiyor.
Bu e, şöyle diyelim, hani domuz gribi oldu, deli dana hastalığı oldu, kuş gribi oldu.
Anlatabildim mi?
Onlarda da ölümler gerçekleşti. E, ama bu
Ama onlar bu kadar hızlı yayılmadı bunlar.
bunun korkulması sizce dünyaya hızlı yayılmasından kaynaklı mı?
Hızlı hızlı yayılması artı ölüm oranının ölüm ölüm mesela ölüm oranı onlar kadar yüksek değil ama ama akciğerlere gidip e, akciğerde olduğu için akciğere akciğerde e, yetmezliğine sokmasından dolayı daha korkulur, korkul insanlar tarafından korkulur oldu.
E, kişisel bir sorudur. E, aklımda takılmıştır hocam. Şunu sormak isterim. Bu hastalık Çin'de değil de daha küçük bir ülkede olsaydı bu kadar yayılır mıydı? Bu kadar e, dünya çapında etki eder miydi?
Şimdi neresi neresi olacağı önemli. Yani burada hijyen önemli kurallardan bir tanesi. Şimdi ben biraz önce söyledim, şeyde yaşayacak, canlıda yaşayacak. Bu virüs canlının içerisine girecek. O canlı da üreyecek, çoğalacak, çoğalacak. Oradan başka bir canlıya geçecek. Yani insan kendi insanına gidecek. Başka insana, başka insana geçecek. Eğer kalabalıklık ne kadar fazlaysa, Hijyen ne kadar azsa bunun yayılma ihtimali çok yüksek olacak. İnsanların, e, insanların birbirleriyle irtibatlarının az olduğu ülkelerde elbette daha az olacak. Çin'de şimdi o kadar kalabalık olan yerde, hijyenin çok çok düşük olduğu bir yerde e, bunun yayılması kadar kolay bir şey yok yani.
Örneğin e, İtalya.
Mesela Afrika'da da bu olabilirdi.
Evet.
Afrika'da olsaydı orada hijyen problemi var. Belki kalabalıklar böyle A V M'ler gibi büyük kalabalıklar vesaire yok ama hijyen problemi var orada da.
Vatandaşlar A V M'lere ya da kalabalık yerlere giderken nereye dikkat etmesi lazım?
Şimdi bu burada öne burada burada en önemli şey hijyen.
Çünkü mecburuz artık, gitmek zorunda kalıyoruz bazen.
Hani el temizliği, işte kolonyalar, molonyalar, bunlar zaten her yerde biliyorlar insanlar. İnternette de giriyorlar. Onlarla alakalı gerekli e, tedbirlerini alıyorlar. İşte maskelerdi vesaire, onları herkes söylüyor. Her yerde bilinen şeyler. Burada önemli olan şu şeylerden bir tanesi şu. Biz kendimizi bu süreç esnasında nasıl koruyabiliriz? Benim kendi kanaatim, Türkiye'de bu iş çok yayılmadan gidecek. Yani böyle Çin gibi, diğer e, İtalya gibi hani belli sıkıntılar çek, çekmeyeceğiz gibi geliyor bana. Bir e, nedenlerinden bir tanesi, ekonomik boyutu ayrı, onları ayrı tutuyorum. Ama e, bizim en büyük iyi taraflarımızdan bir tanesi hijyen. Hijyen konusunda diğer ülkelere göre daha iyiyiz. Hem de birkaç tık daha iyiyiz. Bu iyilikten dolayı bir, bir kere öndeyiz. İkinci bir husus, e, biz e, bizim e, böyle kalabalık yerlerde aşırı kalma şeyimiz, kültürümüz büyük şehirlerin dışında yok. Anlatabildim mi?
Anladım.
Mesela Çin gibi, Tokyo'da, Çin, Tokyo gibi vesaire öyle çok kalabalıkların olduğu yerlerde değiliz. Ve biz bunlardan daha kolay şey yapacağız. Ama benim insanlara tavsiyelerimden bir tanesi şu. İnsanlar buna yakalanabilirler, hepimiz yakalanabiliriz. Bağışıklık sistemlerini arttıracak şeyler yapmaları lazım.
Bu da sizin uzmanlık alanınıza giriyor.
Şimdi ne yapabiliriz?
Bununla alakalı e, ne yapabiliriz?
Ne yapabiliriz? Şimdi e, en önemli şeylerden bir tanesi yiyecekler. Yiyeceklerinizde bu antiviral etkisi, virüslere etkili olan en önemli şeylerden bir tanesi. Çok basit şeyler söylüyorum. Çok abartmaya gerek yok. Sarımsak, soğan ve kereviz. Sarımsak, bizim Trabzon'da sarımsak soğan rahat bulursunuz. Kerevizde biraz sıkıntı olabilir. Sarımsak soğanlarını çiğ olarak fazla tüketecekler. İki, daha basit bir şey söyleyeyim. Ee, ada çayı. Ada çayı niçin ada çayı söylüyorum? E, fitoterapinin, geleneksel fitoterapide böyle viritik rahatsızlar, rahatsızlıklarda sıcak çaylar önerilir. Bunun nedeni de virüslerin sıcaklara dirençli olmamalarına kaynaklanır. Virüsler sıcağı sevmezler. Zaten virüslerin genelde bulaş yolları üst solunum yollarıdır. Üst solunum yollarından genelde bulaşır, istisnalar haricinde. Bu, bu bulaştan dolayı sıcak çaylar önerilir. Benim en çok önerdiklerimden bir tanesi ada çayıdır. Ada çayı sabah akşam birer bardak sıcak sıcak ama gargara yaparak, yani bir yudum alıyor, gargara yapıyor, içiyor. Bir yudum alıyor, gargara yapıyor, içiyor. O şekilde yapılırsa e, Adaçayın, adaçayının içerisinde bulunan flavonoidler virüslerin hücreleri girmelerini engelliyor. Eğer girmişse de onların replikasyonunu, yani kendilerini çoğalmasını engelleyecek e, flavonoidler ve diğer e, bazı sekonder bileşikler var içerisinde. Bu bir. İkincisi çok basit bir şey. Kekik. Evinizde kekik olabilir. E, mümkünse taze kekikler bulmaya çalışın onlar. Kekik akciğer rahatsızlıkları için birebirdir. E, kekik kullanarak yine bunun da çayını günde iki bardak içerek, günde iki bardak içerek kekikle beraber akciğerlere doğru gitmesinde virüsün engellemiş olurlar. Sabah bir bardak adaçayı, e, öğleye yakın kekik, ikindi de bir kekik, akşam bir adaçayı da içtiler mi bunun, bununla alakalı sıkıntıları kalacağını düşünmüyorum.
El yüz temizliğinde yaptığı zaman e, çok korkulmaması gerektiğini.
Tabii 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 hiç sıkıntı, sıkıntı edilecek bir şey yok bunda.
Peki hocam, e, ekstradan katmak istediğiniz bir şey var mı?
Yani şöyle, bu tür bu tür e, spekülatif enfeksiyonların e, böyle toplumsal hayatın düzenini bozan, özellikle ekonomik alanda düzenini bozan e, durumlara sevk ediyor insanları. Biraz daha relax olmak lazım. E, tedbirleri aldıktan sonra e, hepsi düzelir bunların. Şöyle, biz bu konuda çok avantajlıyız. Avantajlı olduğumuzu düşünüyorum çünkü geç geldi virüs. Yaz dönemine gireceğiz. Şöyle tahmin ediyorum bir iki ay içerisinde, bir iki ay içerisinde bundan kurtulacağımızı düşünüyorum.
Evet sevgili altmış bir Saat izleyenleri, e, İmperial Hastanesi'nde Sayın Başhekimimiz Ömer Fatih Çelik Bey ile birlikte e, alanıyla da alakalı e, bilmediğimiz bazı şeyleri de e, bize aktardığı için teşekkür ediyoruz. E, çok basit olarak soğan, e, işte kekik, e, adaçayı gibi şeylerle de günlük ihtiyaçlarımızı gidererek de bundan kurtulabileceğimizi bize aktardı. Anlayabileceğimiz dilden bize aktardı. Biz kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
İyi çalışmalar diliyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.